Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün okula gizli gireceğiz.
Okula geldik arkadaşlar. Okula gizli gireceğiz.
Saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynayacağız, evet.
Hadi.
Gizliye girelim, kimse yok ya, hadi kapı açık.
Kapılar açık zaten. Güvenlik büyük ihtimalle ya arka bahçede. Bu tarafta mı? Hii, bu tarafta saklanın. Saklan, saklan, saklan. Şu köşeye saklan, saklan. Saklan. Ne bakıyor ya? Bir gir içeri artık ya.
Nasıl bir güvenlik bu, anlamadım ki.
Baksana, kuş uçurtmuyor.
Gidiyor.
Ama o merak etmesin, biz gizlice gireriz.
Gelin içeri girelim.
Arka bahçeden mi girelim Gökhan?
İçeri girelim, bence içeride direkt saklambaç oynayalım. Kimse yok.
Bence de yürüyün bakın.
Gelin. Gelin kızlar.
Gökhan sen önce bak bakalım, şey orada mı? Güvenlik orada mı?
Oo, güvenlik tuvalete girdi, gelin. Çıkmaz o, bir saat çıkmaz en az.
Tamam hadi hadi hadi. O zaman ne yapalım, üst katta mı oynayalım? Hadi yürü yürü.
Evet.
Oynayalım. Tadı çıktı be.
Gökhan baksana, üst kata çıkalım. Üst katta o şey vardı, sınıflar vardı.
Üst katta yok. Bak tuvalete girdi oraya.
Hı, tamam. Çık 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 çık.
Ses yapmayın, gelin.
Ses yapmadan çıkın anneciğim hadi. Saklambaç oynayacağız hadi.
Anne, ilk başta en alta gidelim mi?
Ne kadar çok ses yapıyorsunuz ya.
En alt.
Ayrıca bu katta oynayalım. Sonra güvenlik dışarı çıktığı zaman da en alt kata ineriz, olur mu?
Aynen öyle yapalım.
Çok güzel oldu. Şimdi başlıyor muyuz?
Şimdi ebe değilim.
Ebe değilim.
Bahar, Bahar ebe.
Yok, değilim.
Ben mi ebeyim?
Öyle.
Tamam iyi, tamam ben ebeyim hadi.
Sen ebe ol hadi, bu sefer de sen ebe ol.
10'a kadar sayıyorum. 10'a kadar sayıyorum çünkü burası küçük bir yer.
Tamam.
Tamam.
Herkes saklansın. Bakmak yok ama, tamam mı?
Kesinlikle yok, ben bakmam.
Tamam, ışığı da yak hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu kattan aşağı inmek yok, güvenlik var aşağılarda. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe, sobe. Arkadaşlar alt kata inmiş olamazlar. Üst kata da çıkmak yasak dedim. <gasps> Kızım nereden geldin ya? Birisi de bu kapıyı kapatmış. Kesin bu odada birisi var. Acaba bu odaya kim girdi? Kapının arkasında kimse yok. Arkadaşlar şurada balkon var. Hey, Banu Alya! Banu Alya! Banu Alya! Sobe sobe sobe! Banu Alya'yı yakaladım. Bir de şurada şöyle bir oda var. Burada da bütün odalar arkadaşlar balkonlu ya. Ne kadar güzel. Nerede o babanız? Yok.
Baba.
Babanız nereye saklandı?
Nerede baba? Ay şuralara gitmiş.
Gökhan! <laughs> Sobe sobe sobe.
Söyledi.
Hiç kimse söylemedi.
Kim söyledi?
Gökhan sen yumuyorsun.
Bağırma, tamam dur.
Ay pardon.
Tamam ben yemiyorum.
Gökhan sen yumuyorsun. Ya biz böyle o bağıra bağıra oynuyoruz ama ya güvenlik gelirse?
Ben şimdi aşağı kata da saklanmaz serbest olsun.
Ya.
Evet, bahçe falan var, çok güzel, hadi.
Ya güvenlik gelirse?
Gelmez. Güvenlik gelirse saklanın siz. Gözükmeyin güvenliğe, tamam mı?
Tamam.
Ben de gözükmeden arayacağım sizi.
Tamam o zaman hadi.
Sayıyorum. 20'ye kadar sayıyorum.
Alt kata inmek var değil mi?
Var var.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Bahar ya. Oraya değil. Hayır en alt. En alt adım. Tam en alta inelim. Hadi yürü.
19, 20. Ön, arka,
Ne? Ben oraya mı geleyim? Ya baban gelirse Bahar, ya baban gelirse. Dizlerin acıdı mı? Nereye saklanacaksın sen? Ya ama orada baban bizi bulur anneciğim hemen. Gireceksin tamam gir, herhalde baban geliyor. Arkadaşlar Gökhan abiniz kesin aşağı kata geliyor. Benim de hemen buraya saklanmam lazım ama nereye saklanacağım ben burada? Hey, nereye saklansam acaba? Her yerde çok karanlık, bakayım. Buraya gelirse ben ne yapacağım ya?
Burada mısınız kız yoksa?
Buraya geliyor Allah, buraya geliyor. Buraya geliyor Bahar, buraya geliyor ya. Arkadaşlar ya inşallah beni yakalamaz burada. Çok da açıktayım ama bilmiyorum ne yapacağım. Şu tarafa doğru baksam.
Allah Allah. Evet, buldum.
Hayır, hayır, hayır. Bana ne, sayılmaz ya. Vallahi sayılmaz ya.
Siz yok bak, güvenlik geziyor her yerde.
Bana ne? Şu ışıkları kapatalım bari de güvenlik falan gelirse anlamasın bizim buralarda gezdiğimizi.
Sayılır sayılır.
Burası çok karanlık oldu. Beni beklesene, hemen koşuyorsun ya. Ne kadar önemli.
Bir şey diyeceğim sana.
Ne oldu?
Yukarı katta yoklar. Tamam mı?
Yoklar mı?
Aşağıda seni buldum. Şimdi muhtemelen dışarı çıktı onlar. Dışarı bakmam lazım.
Bahar o tuz odasında değil miydi?
Yok.
Nasıl yok? Beni kandırmış yalancı.
Bilmiyorum.
Oraya girmişti en son.
Ay, güvenlik var burada, güvenlik var.
Nerede? Hii, çocuklar nerede?
Bahçede kesin. Arka taraftan dolanalım gel.
Gökhan bak şuradan da bir çıkış var.
Nerede?
Şuradan daha kısa gibi.
Allah.
Oturuyor oturuyor. Telefona daldı, bizi görmez. Geç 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 geç. Nerede ya bu çocuklar? Gökhan güvenlik bir yakalarsa bize. Vallahi çok kötü olacak ha.
Güvenliğe bakacağım şimdi dur.
Bak bakalım güvenlik ne yapıyor, nerede? Orada mı?
Allah Allah, orada orada.
Ne yapıyor? Gökhan onun oradan gitmesi lazım ya. Bakıyor vallahi sağa sola bakıyor. Yakalayacak bizi. İçeri girdi. Şu çocukları hemen bulalım çabuk. Bahçeye saklandılar o zaman. Kızım neredeyseniz çıkın ya.
İçeri girdi.
Güvenliğe yakalanacağız şimdi.
Dur boş yer ya, önemli değil, bulalım onları.
Bulalım onları. Güvenliğe yakalanırsak ne olacak? Güvenlikten gizli girdik. Ben seninle niye arıyorum bu çocukları? Ben ebe değilim ki ya.
Tamam sen beni çek. Allah Allah.
Ey tamam.
Aa, burada kuş yuvası var.
Kuş yuvası mı var?
Evet.
İçinde kuş var mı acaba?
Yok.
Yok mu?
Gitmişler.
Şu taraflarda falan olabilir mi çocuklar ya? Baksana burada bir kum havuzu var.
Aa, bu.
Kesin var ya buraya girdiler biliyor musun? Kesin buradalar.
Bakayım bir.
Ama bu kapı... Burası kapalı herhalde aynen.
Burası kapalı. Açmayalım şimdi burayı.
Açmayalım, bırak bırak. Açılıyor ama Bahar'la Banu'yla açamaz orayı, yürü.
Allah, bırak bırak bırak. Açmayalım. Burayı kapatmışlar.
Ya nerede bu çocuklar? Nereye saklandılar ya? Koskoca okulda. Nasıl bulacağız biz şimdi bu çocukları?
Kesin buradalar bak kesin.
Neredeler?
Tek yer burası kaldı çünkü.
Ya. Gökhan bak şurada yeşillik falan var. O ağaçların falan arkasına saklanmış olamazlar mı? Yok mu orada?
Gökhan burası da müdür odasıymış ya.
Öğretmenler odası gibi burası.
Girmeyelim. Bakalım. Oradalar mı?
<laughs> Buradalar ikisi de.
Bahar.
Ebe.
<laughs> İkisi de aynı yere saklanmış. Kızım ikiniz niye aynı yere saklandınız? Banu Alya.
Güvenlik geliyor, saklan.
Güven. Nereye geliyor?
Güvenlik geliyor, saklan.
Nereye geliyor? Kızım saklan saklan kaç. Nerede be? Güvenlik falan yok. Babanız sizi kandırdı. Bakayım. Yok ki güvenlik. Banu Alya gel gel. Güvenlik yok. Yürü. Gökhan çıksak mı? Güvenlik sürekli gezinip duruyor ya. Korkuyorum vallahi.
Ben ebe değilim artık ha. Ben ebeledim ikisini.
Kime be?
İkisinden biri.
Yo.
Evet
Kime be olmadı? Ben oldum.
ben de oldum.
Ben de oldum.
Kim olmak ister?
Banu Alya.
Yo.
Dikkat et. Banu Alya ebe sensin anneciğim hadi.
Hadi.
Bu sefer de bahçede oynayalım.
Yo ablam olmadı.
Bahçede saklanalım. Okulun bahçesinde.
Bahçede mi?
Yukarıda mı?
Ben içeri girerim ama içeri girmek serbest.
Tamam isteyen istediği.
Ablam olmadı asla.
Bahar o zaman sen ebesin anneciğim.
Yo olmadı.
Gökhan sen seçiyorsun. Kimse onu seç.
Bahar'ı seçiyorum.
Bahar hadi anneciğim. Hadi yum.
Yo.
Bak güvenlik gelirse oyun oynayamayız.
Hadi.
Vallahi karışmam.
Şuraya yumabilirsin.
Evet.
Hadi.
Kaydıran oraya yum hadi.
1, 2, 3, 4,
Sen nereye saklanacaksın?
Bilmiyorum. Ben yukarı çıkıyorum.
Ben şuraya saklanayım da arkadaşlar. Bahar hemen okulun içine girince hemen ben sobeleyeyim.
Anne ben sobe.
Nasıl olsa beni Bahar burada bulamaz. Dur o bu tarafa gelince arkadaşlar hemen gidip sobeleyeceğim.
Saklamayın.
Bu tarafa geliyor dur.
Anne.
Ay ay ben sobeleyecektim ya. Sobeleyecektim Bahar ya.
Burada başka bir
Bahar ben sana bir şey söyleyeyim mi? Babanla Banu Alya içeride anneciğim. İkisi de içeri saklandı. Bir tek ben dışarı saklandım. Hadi gel gidip onları bulalım. Bu arada Bahar dikkat et bak güvenliğe yakalanırsak kaçalım.
Kın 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 kın.
Oyuncaklarla oynuyordum ben de. Diş buldum bir tane.
Allah seni al. Çocuk gibi oyuncaklarla mı oynuyorsun? Ay bu dişi nereden buldun ya? Kocamanmış.
Burada baksana şeyler var.
Ne var?
Ne var?
Ses yapmayın. Baksana. İskelet falan da var.
Aa, dünya haritası da var. İskelet var. Mikroskop var. Ne kadar güzelmiş burası. Bir sürü oyuncak.
Bana mı kaldı şimdi?
Banu Alya kaldı bir tek. Güvenlik mi var? Ses geliyor. Vallahi bir ses geliyor. Güvenlik geldi gene. Nerede güvenlik? Kapı kapandı.
İçeri girdi.
Güvenlik içeri girdi. Biz rahatça oynayabiliriz. Hey, Banu Alya nerede?
Allah Bahane.
Banu Alya. Kızım. Şurası kızım kaydırak kaydırak.
<laughs> Ebeledi artık, ebeledi.
Yo burası eve.
Banu Alya neredeydi acaba?
Yo burasıydı.
Al. Evet orası.
Bahar ama ebeledi anneciğim.
Tamam.
Öyle bir haksızlık
O ebeledi
Yo
yapamayız.
sayalım artık onu.
oynamıyorum ben.
Ben ebeyim hadi. Ben saklanım.
Ben oynamıyorum.
Niye oynamıyorsun anneciğim ya Bahar?
Annem bana kaydırak dedi ya.
Al ikisi de küstü işte ya.
Evet ikisi de küstü.
Bir saklambaç oynayalım dedik, ikisi de küstü yani.
Ne yapalım? Aman bak kızlar şimdi buradan atacaklar bizi, az kaldı ya. Bağırmayın ya.
Hadi o zaman biz içeride oynayalım. Bunlar dışarıda kavga ediyor.
Evet.
İçeride saklambacımıza devam edelim.
İçeride biz saklambaç oynuyoruz.
Bahar hadi. Bahar anneciğim hadi Banu Alya. Babanız yumacak zaten, hadi gelin. Güvenlik odadayken Okulun içinde tekrar oyuna devam ediyoruz.
Saklambaç devam.
Hadi son bir tur. Bu turda kim kazanırsa ona büyük bir ödülüm var. Gökhan sen yumuyorsun. Eğer üçümüz de saklanırsak bizi buradan yemeğe götürüyorsun, tamam mı?
Tamam olur olur. Ben bu sefer buraya yumacağım.
Hadi. Tam istediğin yere yum.
Bak bu tavşanların yanına yumuyorum, tamam mı?
Biz... Tamam bir şey söyleyeceğim bak.
Burada tavşanlar falan var, hayvanlar var.
Bana bak. Biz istediğimiz katı saklanabiliriz ona göre.
Tamam hadi bakalım.
Hadi.
Hem düşürür, hem düşürür.
Ama bulursam ödül ben kazanırım ona göre. Hadi başla.
Tamam hadi. Kızlar bu sefer babanızın bizi bulmaması lazım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20.
Çabuk. Vallahi sen aşağı mı iniyorsun? Ben nereye saklanayım? Arkadaşlar ben şuraya saklanayım da. Gökhan abiniz beni burada bulamaz. İşte bitti arkadaşlar.
Önüm, arkam, sağım, solum, saklan nerede?
İnşallah beni burada bulamaz ya. Bulursa ne yapacağım ben? Vallahi yemeği de kaçırırım. Neyse. O şimdi zaten buraya bakmak aklına gelmeyecek arkadaşlar. Direkt üst kata çıkacak. O üst kata çıkınca. Sobe! Sobe, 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 sobe.
Nereye saklandın sen?
Sobelendin.
Üst kata çıkacaktın zannet.
İstediğim yere saklanırım dedim ben. Okulun içinde olacaktık sadece.
Çocuklara ebelemem lazım benim.
Çocuklar şeyde herhalde. Alt katta, alt katta. Alt kata insene. Altta çocuklar.
Yok, alt katta değil, üst kattalar.
Niye gidiyorsun?
Kesin.
Gel, gerçekten alt kattalar Gökhan'cığım. Orada şey var ya, tuz havuzu falan. Orada oynuyorlar.
Yok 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 yok.
Orayı çok sevdiler. Çok eğlenceli çünkü.
Hayır tabii ki de.
Stres falan atıyor insan. Sen de gir bir oyna hadi hayatım.
Hayır tabii ki. Sus bir ya, ses yapma, çocuklar duyamıyor.
Ya çocukları nasıl duyacaksın? Saklan çocuklar. Ses yapar mı hiç? Vallahi aşağıdan bir sesler geliyor. Güvenlik geliyor. Ne yapıyor ya?
Heh, güvenlik mi geliyor?
Korku bir yandan, saklambacın şeyi bir yandan korkuyorum. Kim bilir nereye saklandılar?
Sandalyelerin altına girmiş olabilirler.
Ya nasıl girsinler sandalyelerin altına?
Niye girer? Bir yer var. Balkona mı girdi acaba?
Bak orada balkon da var. Baksana.
Balkonda yok.
Her yerde de kırmızı beyaz bayraklar var.
Ne güzelmiş, polis market falan diyor. Baksana burası.
Evet ya çok güzel gerçekten. Bu odada... Allah ne oluyor? Dur tamam koşma koşma dur. Koşma.
Tamam gel seni verelim gel.
Tamam sobeledin gel, babandan önce gittin gel koşma. Banu Alya nerede?
Neredeydin sen?
Söylemem ki.
Nereye saklandı? Gerçekten biz o odayı komple
Tamam ben söyleyeyim mi?
Sen gel.
gezmedik mi?
Söyleyeyim mi? Benim bakın buradaydı.
Ne? Onun arkasına mı girdin be?
Onu koskoca şeyi nasıl itekledin sen? Küçücük boyunla. Banu Alya'da onu bulabilecek misin acaba?
Kesin bu odada, kesin bu odada.
Bahar anneciğim ikimiz de sobeledik. Eğer Banu Alya da sobelerse babam bize yemek ısmarlayacak.
Ay ben Banu sobeleyemezse.
Sobeleyecek, o da sobeleyecek, ben inanıyorum.
Anne sobeleyemezse ne oluyor?
Sussanıza bir ya.
Banu
Niye susalım?
Allah Allah.
Alya
Banu Alya baban şu an ikinci odada.
İskelet var bak odada.
Fen ve Matematik Merkezi diyor.
Bak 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 Bahar bacaklarına nasıl oynuyor. Bak bizim şu an ayaklarımız böyle.
Aa, burası çok güzel balkon.
Bakalım belki de balkona saklandı Gökhan.
Oo.
Emin misin?
Bakalım mı? Bu balkonda apayrı bir güzelmiş. Aç bakayım, biz buraya niye girmedik ya?
Nasıl Nasıl açılıyor?
Açamadık, kapıyı açamıyoruz. Heh, açtım. Geç.
Olabilir mi? Oha anne.
Aa, burada apayrı bir güzel odaymış ya. Her yer oyuncaklarla dolu.
Dolapların içine mi saklandı acaba?
Dolabın içine nasıl?
Ceylan var orada.
Evet Ceylan var.
Tatlış bir ceylan.
Ben aramaya devam ediyorum. Siz oyun oynuyorsunuz ya.
Bahar gel, Bahar gel, Bahar gel.
Bunlar anne mısır var.
Banu Alya'yı sobelettirmemiz lazım. Bahar gel. Babana Banu Alya'yı sobelettirmemiz lazım. Yürü.
Anne bak burada ailecek var.
Kapıyı da kapatalım. Ay çok güzel.
Kiyam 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 abla.
Baksana burada Gökhan.
Saklambaç oynuyorum ben ya.
Gökhan bak bak.
He tamam. Tek yap ya. Sen yap. Ben biliyorum ya.
Aslında bunu alayım ben. Olduğumuz yerde ses yapayım. Banu Alya nerede olduğumuzu anlasın. Yapacağım.
Yapma ya. Yapma Allah aşkına ya.
Ya tamam yapmıyorum ben. Tamam hadi bırak.
Oynamam bak. Bir tek Banu kaldı. Onu ebelemezsem kaybediyorum.
Tamam. Tamam bıraktım hadi. Biz onu istiyoruz zaten.
Olmaz.
Nerede?
Gökhan bu odayı da arayacaksın zaten. Burada da bulamazsan hiçbir yerde bulamazsın.
Ocak var anne, ocağımla oynuyorum.
Yok.
Ocağın içine mi girdi kız acaba? Onun içinde mi acaba?
Oh, bu ne çöplük mü?
Aa bu neymiş ya?
Ben hani buradayken asla ama asla çıkmam.
Oo çok güzel.
Yok hayatım yok diyorum yok.
Bana kadar kaçır şaka şaka.
Burada da yok. Burada yok.
Yok bu odada da yok.
Yukarı kata mı baksak ki?
Bence üst kata çıkalım. Üst kata çık bak.
Bence bu odada da var.
Çık hemen sobele, hemen sobele, hemen sobele.
Kesin var.
Çık çık. Gökhan yok hiçbir yerde. Nereye gitti bu çocuk ya?
Bakalım buraya. Buraya bakalım.
Orası bir oda mı? Ne orası?
Ya oradan geçti be.
Nerede? Banu Alya. Nerede ya? Nerede Gökhan? Yok ki, saçmalıyorsun.
Bir ses duydum sanki.
Yok ki çocuk burada.
Bence bu odaya girdi tekrar. Ses duydum ben.
Yok be. Banu Alya?
Banu.
Banu Alya yok ki Gökhan ya. Nerede bu kız?
Aferin kız.
Nereye saklanmış o <laughs> bücür? Gördün mü?
Olmaz ki böyle oyun ya.
Gitti.
Siz işbirliği yapıyorsunuz ama sürekli.
Yok kusura bakma Gökhan'cığım. Arkadaşlarımıza buradan söylüyorum. Arkadaşlar lütfen Gökhan abimize biz yemek ısmarlayacağız. Siz de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın.
Like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
Ne oluyor gene ya?
Yapmadığına lazım.
Ne oldu anneciğim?
Ağzına bayram bunu bozmuş.
Yapbozunu mu bozmuş? Allah Allah. Anneciğim bunun hepsi yapılmış ya. Semira bozmuş hepsini.
Evet.
Kızım nasıl gelmiş o? Daha yürüyemiyor ki ablası.
Anne artık yürüyor bak. Böyle böyle yapıyor. Ondan sonra böyle kendini birazcık tutuyor. Böyle tırmanıyor böyle.
Evet, emeklemeyi iyice öğrendi arkadaşlar.
Böyle ayağa kalkıyor.
Nerede o yaramaz? Bak bak bir de buraya gelmeye çalışıyor.
Bu camları dağıttı.
Aselmira sen ablanın oyunlarını bozuyorsun. Yaramaz seni. Odayı da dağıtmışsın. Ne istiyorsun sen? Herkes seninle mi ilgilensin?
Ben şu puzzle'ları koymuştum dağıtmış etrafına.
Anneciğim bebek ya da anlamıyor işte ya. Arkadaşlarımıza soralım bakalım. Arkadaşlar sizin kardeşiniz de var mı ve Aselmira gibi yaramaz mı? Sizin oyununuzu bozuyor mu? Peki siz ne yapıyorsunuz? Hepsini yorumlara yazın.
Bıktırdı canımdan.
Bıktın mı canından?
Evet bıktırdı.
Anneciğim ama birazcık ilgilenmen lazım. Biliyorsun benim azıcık işim kaldı.
Anne şu yaptığını yapıyordu.
Evet.
Ondan sonra onlar benim canımdan bıktırdı artık.
Aselmira mı bıktırdı?
Evet.
Aselmira niye üzdün bu kadar ablanı sen? Niye oyun oynamıyorsun sen ablanla Aselmira? Ne istiyor anlamadım ki. Karnın tok, altın temiz, suyunu içtin, mamanı yedin. Daha ne istiyorsun sen? Susadı mı yoksa anneciğim? Kardeşin susamış olabilir mi?
Ay olan bütün ben böyle olduğum için gün boyu kardeşime bakıyoruz.
Bakabilir misin sen? Ama sen tek başına bakacaksın.
Evet.
Ben işlerimi yapacağım, olur mu?
Hayır.
Beraber mi bakacağız?
Evet.
Tamam o zaman biberonunu getir bakalım. Aselmira yine tek işimiz sen oldun. Ne istiyorsun? Gel seni şu kutunun içine oturtayım mı ben? Bunun içine oturabilir misin? Gel anneciğim gel, bunun içine oturalım hadi. İşte oturdu kutunun içine. Kızım sen bu küçücük kutunun içine nasıl sığdın ya Aselmira? Bak bak burada ne varmış? Ablanın suyu var. Suluğu var daha doğrusu. Bütün suyu içmiş ablan. Hepsini bitirmiş. Sen acaba bundan devrilir misin ki? Kesin devrilirsin sen de bu yaramazlık, bu hareketlilik varken. Aselmira seni böyle gezeyim düt yapalım mı? Düt. Allah gitmedi ya bu. Düt düt düt. Aselmira şöyle kapağını da kapatalım. Sürpriz kutu ol sen, tamam mı? Bakalım bu sürpriz kutumuzdan ne çıkacak? Bakalım Aselmira çıktı. Nerede acaba bu çocuğun maması? Banu Alya hadi anneciğim, kardeşin susadı belki de. İçerideydi anneciğim, oturma odasındaydı. Hadi gel kalk bundan, kalkalım, kalk kalk kalk. Kalkabilir misin? Hadi ayağa kalk gel. Kalkamıyor musun? Kalkamadın mı? Ayacıklarını kaldıramadın mı sen? Minnak ayaklarını. Sen bile daha fazla arkadaşlar kutunun içinde oturmak istemiyor ama düşeceksin. Dur bekle, ben seni çıkartayım kutunun içinden. Geldin mi Banu Alya? Gel hadi, seni bekliyoruz. Ay sen biraz susadı herhalde ablası.
Ben de susadım, ne yapayım, ben de içeceğim.
Anneciğim ama senin kendi suluğun var. O bebek suluğu ya. Banu Alya da bebek oldu şu anda. Ver bakalım ablası içecek mi? Anneciğim susamış, gördün mü çocuk? Bak bak nasıl içiyor suyu. Çok mu susadın sen Aselmira? Al bakalım. Ne oldu?
İstemiyor, istemiyor.
Kaçtı boğazın herhalde. Banu Alya'cığım ben size süt burger almıştım ya anneciğim. Onlardan getirsene, Aselmira ile beraber yersiniz, olmaz mı?
Aşağıda dolapta mı?
Evet anneciğim, buzdolabına koydum ben. Getir onu beraber yiyin. Sonra da Aselmira'yı sallayıp uyutalım, işlerimize bakalım. Aselmira böyle ben seninle gün boyu nasıl uğraşacağım ama. Bir sürü işim var. Bir sürü kıyafetin var. Senin hep kirletmişsin. Onları makineye atmam lazım. Çamaşırları dürmem lazım Aselmira. Ablan sana bakması lazım. En iyisi ablan o süt burgerlerden fazla vereyim. Senle ilgilensin anneciğim, al bakalım. Arkadaşlar bakın Aselmira'yı nasıl güldürüyorum. Böcek geliyor, geliyor. Gıdı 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 yapıyor.
Böcek geliyor geliyor. Sen nereye gıdı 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 yapıyor. Böcek geliyor geliyor. Sen nereye gıdı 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 yapıyor. Getirdin mi Banu Alya'cığım?
Ana sen beni mutlu getirdim.
Tamam, kendine de çilekli mi aldın?
Evet.
Tamam. Anneciğim şöyle yapalım bak, sen hangisini istiyorsan onu açalım. Birazcık kardeşine verelim. Eğer yerse bunu da açalım. İkisini aynı anda açmayalım. Çünkü Aselmira belki yemez.
Tamam.
Yiyecek misin bundan sen de?
Önce bunu yiyelim bence.
Önce bunu mu yiyelim? Tamam, aç bakalım.
Ben açayım şöyle.
Aç bakalım. Aselmira sen de yiyecek misin? Göbiş acıktı mı bu? Göbiş acıktı mı? Hı? Gerçi karnınız toktu ama. Anneciğim bak şuradan açıyorsun. Burada açma yeri var.
He.
Arkadaşlarımız biliyor mu acaba bunun nasıl açıldığını? Aç bakalım.
Ben açayım.
Aç aç aç. İşte açtık. Şimdi birazcık Asel Mira'ya verelim bakalım.
Biraz.
Al bakalım Asel Mira'cığım. Allah, çok büyük aldın kız. Hepsini nasıl yiyeceksin? Aa, anneciğim yemiyor. Çıkarttı hepsini ya. Dur. Minik minik verelim Asel Mira'ya. Sen bunu tut elinde ablası.
Hadi ben veriyorum.
Ha, sen minik minik ver ama dikkat et elini ısırmasın. Dişi çıktı ya iki tane.
Evet biliyorum.
Al ablası sen bunu. Asel Mira al bakalım. Minik ısır.
Bir tane ısırıp da ben içtim.
Nasıl tadı, güzel mi?
Muhteşem.
Tam Asel Mira'ya uygun arkadaşlar. Yumuşacık çünkü. Hem keki var. Allah, boynunun altına falan gitti yine. Üstü başı mahvoldu ya Asel Mira'nın. Anneciğim boynunun altına falan her yerine geldi ya.
Dur.
Al bakalım, al bakalım, al al al. Ham. Sevdin mi sen bunu? Sen bunu sevdin mi? Evde vitaminli vitaminli çorbalar yapıyoruz. Onları içmezsin. Anca böyle hazır gıdaları yersin Aselmira. Bayıldın değil mi buna? Ayaklarını atıyor bir de. Aa, bana vuruyor, şuna bakın. Aa, ayaklara bakın ayaklara. Aselmira ne yapıyorsun sen? Annelere vurulur mu hiç? Aa, şuna bak yaramaz ayağı. Al bak. Aa, bak bak nasıl vuruyor. Yaramaz sen, aç ağzını. Banu Alya sen de götürüyorsun bakıyorum da.
<laughs>
Bu işten sonra, yani bunu yedikten sonra kardeşini uyutma görevi senin anneciğim, tamam mı? Anlaştık mı? Bundan sonra sen bakacaksın. Mam işinizi yiyin, sonra ben gideceğim işlerimi yapacağım.
Hayır, sen bizim işlerini yapma. Burada dur, ondan sonra.
He, benim işlerimi kim yapacak Banu Alya'cığım? Hani bugün anlaşmıştık, işleri ben yapıyordum, sen kardeşinle ilgileniyordun. Hemen 2 dakikada caydın yani sen birazcık yaramazlık yaptı diye. Kızım dursana, bunu sürekli bana vuruyor. Bana niye vuruyorsun? Canım mı sıkıldı senin? Al mam işlerini ye sen. Suyu yanımızdaydı değil mi? Su da verelim. Dur anneciğim fazla da verme. Al bakalım suyunu iç sen. İçmeyecek misin? Ay dur, boğazında kaçtı herhalde.
Anne bir bak.
Dur. Boğazında mı kaldı? Hepsini de bitirme yani. Birazcık da kardeşine bırak Banu Alya'cığım. Aynadan kendini izleme. Ne oldu? Hih, kızım boğazında kaldı herhalde. Al al al. Su içsin de. İç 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 iç.
Su da boğazında kalabilir. Ben östürüyorum ona.
Ama anneciğim su boğazda kalsa bile sıvı olduğu için zarar vermez. Katı şeylerin boğazda kalması daha kötü olur.
Böyle östürebilirsin.
Evet, öksürüyorsak zaten sıkıntı yoktur. Çünkü nefes alamazsak öksüremeyiz arkadaşlar. Nefes alıyorsak öksürebiliriz. Kızım sen ne yapıyorsun? Aa, Banu Alya çek ayağını. Olmaz böyle. Aa, sen biraz da çorabını çıkartmaya çalışıyor. Kızım yeni giydirdim daha çoraplarını.
Kızım ne yapıyorsun? Hepsi birbirinden yaramaz ya. Dur kızım vurma artık yeter. Birazcık da ablana vur, Banu Alya'ya vur ya. Ayaklarıyla beni tekmeliyor. Suyu bitti Banu Alya kardeşinin. Bak sen de içtin bitirdin suyunu. Bak hala yiyor. Ver bakayım birazcık şu çocuğa ya. Hepsini bitirdin. Al anneciğim azıcık da sen ye. Daha sen kendi süt burgerini de yemedin değil mi? Asel Mira'nın süt burgerini götürüyorsun. Asel Mira süt burgerini bitirirse senin süt burgerine geçeriz bak Banu Alya ona göre.
Tamam anne.
Banu Alya hadi anneciğim sen ona bir su koy da gel ben ona yedireyim.
Sen benim.
Al bakalım.
Tamam.
Sevdin mi arkadaşlar? Şu içinde muzlu kısmını daha çok sevdi. Onu daha böyle ağzının tadıyla yiyor Asel Mira. Kızım çorabını çıkartma ne olursun, yeni giydirdim daha ya. Arkadaşlar sizin kardeşleriniz de sürekli çorabını çıkartıyor böyle. Asel Mira çok yaramaz. Bakın sonunda yine çıkarttı. Allah'tan arkadaş içinde kilotlu çorap var. Sürekli onu da çekiştiriyor. İki tane çorap giydirmek zorunda kalıyorum. Kızım hepsini çok aldın. Banu Alya suyunu getir de artık Asel Mira'ya yapalım. Yapalım mı sana? Ha, çorabını çıkarttın çok mutlusun değil mi? Bakayım şundan ye.
Geldim anne geldim.
Neredesin anneciğim? Bir saattir seni bekliyoruz. Susadı çocuk ya. Al bakalım. Banu Alya kardeşini şimdi sen mi uyutuyorsun ben mi uyutuyorum?
Ben.
Tamam o zaman sen şimdi kardeşini ayağına alıyorsun. Yapıyorsun. Sonra ben de işlerimi yapıyorum. Kardeşin uyuyunca da ne yapıyoruz? Beraber oyun oynuyoruz tamam mı? Aa, Asel Mira'nın süt burgerini çaldı. Seni gidi küçük hırsız. Ver bakayım onu. Banu Ali versene anneciğim ya.
Bir lokma vereyim sana.
Gitti annem senin süt burgerin gene. Dur anneciğim bırak tamam o su içiyor artık uyuyacak. Karnı tok az önce mamasını falan dedi ya.
Tamam.
Sen ye ablası.
Tamam.
Sonra da Asel Mira'yı uyut güzelce. Bak çok susamış.
Hı hı.
Arkadaşlar çorabına bakar mısınız Asel Mira'nın? Ya böyle çekiyor ya. Bu çıkar mı? Bu kilotlu çorap diyorum. Çıkmaz bu. Şimdi abla seni yapacak. Gel bakayım ablası. Sen otur. Ben şöyle senin ayaklarına doğru Asel Mira'yı koyayım.
Çok güzel.
O da dursun onu da sonra yiyin tamam mı? Tamam yap anneciğim bir an önce. Ver anneciğim suyunu içsin iyice.
Tamam anne.
Bitirdi mi gene suyu? Azıcık kalmış. Hadi sen yap ablası suyunu içtikten sonra içmiyor. Hadi bakalım anneciğim sen uyutabilirsin değil mi? Ben artık gidip işimi yapayım.